Ben şahısla işim yok. Ben hareketi, fikri, davranışı muhakeme ediyorum. Bakın, bu kemale eren bu tavır çağdaşlaşma maskesi altında yapılmıştır. Sen yazı değiştiriyorsun. Çağdaşlaşmak için yapıyorum. Kıyafet değiştiriyorsun. Çağdaşlaşma için yapıyorum. Lisan değiştiriyorsun. Ne yaptınsa çağdaşlaşma için yapıyorsun. Japonlar çağdaşlaşamadı mı? 3500 harfleri var, yazı değiştirmediler. Şintoisttir onlar. Şinto Buda'nın bir kolu Budizmin. Japon balıkçılar ava çıkarken balıkların ruhu için ayin yaparlar. Bu Japonya'nın geri kalmasına sebep olmadı. Şimdi gene 3500-5000 harfi olan Çin medeniyete giriyor. Yazı engel mi? Asla. Bu bir maskeydi. Türk milletinin tarihen takarrur etmiş şahsiyetini bir eldiveni ters yüz eder gibi, bir çorabı ters yüz eder gibi o milleti başka bir millet haline getirme davasıdır. Çağdaşlıkla hiçbir alakası yok. En ağır darbe Müslümanlara bu yazı değişikliğidir. Hilafetten daha mühim bir darbedir. Biri yazı değişikliğidir, öbürü de kadınların açılmasıdır. Bu iki şeyi düzeltmek çok zordur. Hilafet geri gelir. Ama bu iki şeyi geri getirmek hilafetten 1000 defa zordur. Böyle ağır bir darbedir. Çünkü kültür yıkılmıştır. Asırların mahsulü olan İslami edep ve İslami kültür bize yabancılaşmıştır. Şimdi değil, üniversite talebeliğimde birisiyle tanıştım. İsmi Ali'niz nedir dedim. İsmim Ali değil dedi. Herif komünist. Ben Ali demiyorum, Ali diyorum ama bunu tasannu, riyakarlık sayıyor. Bülent Bey'e şefaat edeceğim dedi. Sade o değil ki, bak ben buraya koydum. Bülent Bey'in arkasından şiir yazmış. Bülent Bey'i uğurlarken.
Evet.
Bu Bülent ne kadar büyük bir Müslümanmış ki bir hoca onun cenazesinin arkasına şiirle mersiye yazıyor mı diyeceğiz? Yoksa millet bilmiyor mu Ecevit'in kim olduğunu? Efsaneleştiriyor. Bir taraftan diyor ki kıtmir, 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 kıtmir. Kıtmir nedir? Eshab-ı keyfin köpeği.
Ashab-ı Kehf'in köpeği.
Ben köpeğim diyor. Ama Müslümanların iltifatı doyurmuyor onu. Ehli küfrün iltifatına da talip. Papalar kendisini methediyor, kitap yazıyor hakkında. Bununla iftihar ediyorlar. Beni bir papaz beğense ben tövbe istiğfar ederim arkadaş.
Papa'ya yazdığı bir mektup ve Vatikan ziyareti var biliyorsunuz, yanındaki heyetle birlikte.
İşte orada ip kopuyor. Asıl dönüş orada. Bir peygamberi yalanla alet edip etmek bu kaçıncı? Bir defa adam olsa bir adam peygamber rüyada görse anlatmaz onu kimseye. Çünkü buradan iftihar çıkar. Kıtmir, kıtmir, kıtmir diyorsun, sonra da ben peygamberi görüyorum sokakta. Bu ulan şeriatta ne derim biliyor musun? Ucup, ucup. Tevazudan kibir çıkarmak. Bunun şer'i adı ucuptur. Baştan ayağa ucup.
Yani en azından şu geldiğimiz noktada
Fethullah'a da peygamberin ruhaniyeti çarptı. Başka bir şey değil. İzmir'den mektep arsası almışlar da görmeye gitmiş de benim uyanışımın delillerinden biri de budur. Bir kaset dinlettiler bana. Hocam bu arsayı bir gör, arsayı bir gör diye zorlamışlar. O da bir gün gitmiş.
ne kaset ne arsasıdır bu, pardon biraz daha açalım.
Arsaya gitmişti. Teyp kaseti.
Hayır, arsa neyin arsasıymış?
Mektep yapmak için bir arsa almışlar. Oraya gitmiş ki Allah ayılıyor bayılıyor, ayılıyor bayılıyor. Ya ne oluyor diyor. Peygamber aleyhissalatü vesselam cari güzünle birlikte arsayı teftiş ederken görmüş. Ulan peygamber üzerine yalan söylenmez. Allah'tan kork. Peygamber üzerine yalan söylüyorsun. Kızlarla gencecik kızlarla gencecik erkeklerin kucak kucağa şarkı söylediği bir yere peygamber teşrif etmiş de sen değil senin 10 tane müridin de bunu görmüş diyorsun. Bunların metinlerini hepsini getirdim. Allah'tan kork. Peygamberi yalanla alet edersen cezasız kalır mı? İşte o cezayı çekiyor bugün. İflasa müncer olacak.
Bir de bir konuşmasında rüya değil diyor, peygamber tecessüm etti diyor. Cisimlendi mi demek bu yani?
Tabi, tabi rüyada gördüm dese olabilir.
Alenen gördüm, karşıma çıktı mı demek bu?
Yalanda dese biz bilemeyiz. Ama cismen gördüm diyorsa mutlak yalandır. Baban söylese yalan söylüyor.
Ya peygamber süresini tamamlamış, vefat etmiştir.
Fethullah'ın bir imtiyazı mı var ya? İslam'a aykırı sözü tekabül edeceğiz. Allah Allah.
Böyle sözleri kabul eden de aynı günaha girer.